Emin en sevdiği dergi olan Sihirli Dünya dergisini bekliyor. Dergisi yılbaşı ağacı süslerken geliyor. İçinden Spiderman çıkıyor. Bir anda haberlerde Uludağ'da çığ düştüğü ve Sinan adında bir çocuğun kaybolduğu söyleniyor. Emin ve Gülcan habere çok üzülüyor. Haberden sonra Spiderman canlanıyor. Spiderman, Emin ve Gülcan Uludağ'a gidip Sinan'ı kurtarıyor. Döndüklerinde yaşadıklarını anlatıyor fakat kimse inanmıyor.
Yılbaşı günü Emin Sihirli Dünya dergisi gelmediği için üzgündü. O sırada arkadaşı Gülcan geldi. Emin ona neden üzgün olduğunu anlattığında Gülcan benimki de gecikti dedi. Çok geçmeden zil çaldı. Emin'in dergisi gelmişti. Emin'in dergisinde Spiderman çıktı. Çocuklar onu yılbaşı ağacına astı. Televizyonda olağanüstü bir durum olduğu ile ilgili haber yayınlandı. Uludağ'a çığ düşmüştü. Bir çocuk çığın altında kalmıştı. Adı Sinan'dı. O sırada Spiderman canlandı. Çocuklar çok şaşırmıştı. Sonrasında Spiderman çocukları Uludağ'a götürdü. Sinan'ı kurtarıp çocukları evine bıraktı. Gülcan ve Emin olanları ailesine anlattı. Fakat kimse ona inanmadı.
Emin'in Sihirli Dünya dergisi geldi. Emin ve Gülcan yılbaşı ağacını süslediler. Emin hediye paketini açtı. İçinden Spiderman çıktı. Televizyonda haberlerde Uludağ'da küçük bir çocuğun çığ altında kaldığı ve kurtarılamadığı söylenince Spiderman "Sinan'a yardım lazım, onu bulmalıyım" diyerek Emin ve Gülcan'la birlikte Sinan'ı kurtarmaya gittiler. Sinan'ı kurtarıp anne ve babasına verdiler. Evlerine döndüklerinde yaşadıklarını Emin'in annesine anlattılar ama onlara kimse inanmadı.
Emin ve Gülcan'ın Sihirli Dünya dergisi gelmişti. Emin ve Gülcan yılbaşı ağacını süsledikten sonra televizyonu açıp haberleri izlediler. Türkiye'de Uludağ'da çığ olmuş. Turistler kar altında kalmışlar. Emin, Gülcan ve Spiderman Sinan'ı kurtarmaya gitmişler. Sinan'ı bulunca anne ve babası o yana doğru gitmiş. Sonra da eve gitmişler. Spiderman Uludağ'a geri dönmüş.